Bir tane ters koyalım. Ara için toramam. Ara boşluk. Buradan geziyoruz. Karşıdan da R ise R yazıyoruz. İşte.
Efendim, dışarıda mesela sosyal hayatta mezarcıyım dediğinizde nasıl tepkiler alıyorsunuz?
Ya mezarcıyım deyince abi diyor biraz benden uzak durun diyor. Yani ister istemez şimdi böyle bir tepki işte abi diyor ya sana da şimdi iş çıkarmak lazım gibi böyle şakalar yapılıyor. Tabii bu genelde sevdiğimiz insanlar tarafından yapılıyor. Ona da biz alışkınız zaten. Yani o konuda alınacak bir şey yok. Yani işimizin vermiş olduğu bir olay yani. Şimdi 30 yıllık biz bu işin içerisinde olduğumuz için artık yani insanların çözdük yani. Kim arar, kim eder. Hangi mesela bir sevdiğimiz arkadaşımız ararsa ya sohbet için aramıştır ya bir işi düşmüştür aramıştır. Biz de elimizden geldiğince hani onun için en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ama tabii bazı sevdiğimiz arkadaşlarımız da var. Şaka şaklat takılıyorlar tabii ki. Artık orada da olacak bu hani yemeğin tuzu biberi gibi bir şey. Öncelikle ağır bir meslek. Sanatkar olmak gerekiyor. İnsanların acısıyla olduğu bir yerde çalışmak zorunda kalıyorsun. Çok dikkatli etmen gerekiyor. Çünkü o insanlar orada acı içerisinde Sevdiklerini kaybetmişler. Onlar kaybettikleri için sen de yanı başında çalışmak zorunda kalıyorsun. Çok hassas olman lazım. Onların davranışına göre çok dikkatli olman gerekiyor. Çünkü onlar acı içerisinde, sen orada iş bitirme çabası içerisindesin. Tabii ki bu anda ister istemez çok dikkatli olman gerekiyor. Yani temkinli olman gerekiyor. Eskiden şöyle bir söylem vardı. İşte bir sene geçsin mezar yapımı için, bir sene geçsin diye bir görüş açısı vardı. Bu görüş açısını ben araştırdım. Eski mezarlar çok küçük yapıldığı için, yumuşak toprağın üzerine konduğu için her yağmur yağmada toprak yumuşak, ne taraf yumuşak kalırsa o tarafa mezar yan yatıyordu. Şimdi bizim yapılarımız da öyle değil. Bizim yapılarımız komple tabandan beton dökülerek yapılıyor. Yani kalıp sisteminde, like sisteminde beton dökülerek yapıldığı için hem sağlam hem kaliteli. Kesinlikle ucuza mal etmek için tufla pirket kullanmıyoruz mezar işinde. Çünkü tufla pirket kullandığımız zaman mezar işinde şöyle bir durum kaynaklanıyor. Mezar uzun olduğu için yağmurdan, fırtınada sürekli su aldığı için mezarın çevresi çökme ihtimalleri oluyor. Tufla pirkette bu ya belden patlar ya köşelerden atlatır. Ama beton olduğu zaman sabit çalışır. Ha bugün tufla pirket, ben şimdi bir beton armayı bugün 14-15 bin liraya yaparken bir tuflayı, pirketi adam 10 bin lira yapabiliyor. 8 bin lira, 12 bin lira gibi de düşük maliyetli yapabiliyor. Ama bizim yaptığımız maliyetin yarı katı da masraf etmiyor. Çünkü biz komple beton döküp demir, çimentasıyla birlikte yaptığımız için daha kaliteli, daha uzun ömürlerde yapıyoruz. Ama bir tufla pirket yaptığınız zaman o mezarın kalitesi düşük oluyor. Tabii onun da 3-5 sene bir ömrü olur. Yani 5-6 sene sonra bir usta daha bulmak zorunda kalıyor.